Yere paralel olarak çevirme. Yere paralel olarak çevirme. Sağa döneceksin. Yere paralel olarak çevir. Sola döneceksin. Yere paralel olarak çevir. Şu değil. Yöne istikamet alabilmek için. Doğru ama daha önemlisi var.
Nereye bakarsan oraya gidersin.
Güzel. Nereye bakarsan oraya gidersin. Virajın, sağ virajın göz ucuyla bakıyor. Dolayısıyla bu dönüş çapını büyüttüğü için gidiyor ağaca patlatıyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Viraj çıkışlarında kafanızı yere paralel olarak viraj çıkışına doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Her gün kullanıyorsanız haftada bir kere, 15'te ayda 2 ayda bir kullanıyorsanız binmeden önce mutlaka motorunuzun manuelinde yazan değerlerde lastik havalarınızı ayarlamanız gerekiyor. Sanayide bir tane Ali abimiz var, lastikçi. Öne 40 basacaksın, arkaya 50 basacaksın. Hayır. Kullandığınız motor ne olursa olsun bir mühendislik harikası. Milyon dolar bazında fabrikalar kurulmuş, motosikletler imal edilmiş. Dolayısıyla oradaki değerler bizim için çok önemlidir arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca lastik havalarınızı haftada bir ayarlamaya çalışın. Özen gösterin. Avrupa malı bir kask alıyorsanız E harfi, European. Kanada'dan, Amerika'dan bir kask getiriyorsanız DOT veya ECE belgeli kaskları güvenle satın alabilirsiniz. European, DOT, ECE çarpma ve çarpışma dayanıklılık testlerinden geçmiş anlamına geliyor. İster 3000 ister 40.000 liralık kaskı alıp güvenle kullanabilirsiniz. Amacımız motosiklete dair farkındalıkları arttırmak, eğitimli motosiklet sürücülerini arttırmak ve kazaları minimize etmeye çalışmak. Çünkü gerek özellikle burada Kuşadası'nda motosiklet popülasyonu çok ve eğitimsiz sürücü çok. O yüzden bunları biraz daha bilinçlendirip, farkındalıklarını arttırıp bu kazaları ne kadar önleyebilirsek o kadar iyi bizim için.
Kuşadası tamamen bir sahilde kesimi. Motosiklet burada bir ihtiyaç, gereksinim. Dolayısıyla fazla fazla motosiklet kullanımı var. Artı kullanan insanların %50'sinden fazlası bilinçsiz bir şekilde kullanıyor. Gerek ekipman, gerek eğitimsizlik, gerek bilgisizlik had safhaya gelmiş durumda aslına bakarsanız. Biz bunların bir kademe daha önüne geçip bir nebze de olsa kendi bilgimizi onlarla paylaşarak, bildiklerimizi onlara dokundurarak daha güvenli, daha keyifli, daha dikkatli motosiklet kullanmayı öğretmek istiyoruz.
Dolayısıyla ileriye bak, tarayarak geri gel, alt zemindeki bütün problemleri görür, ona göre ya slalomla ya kaçma manevrasıyla hepsinden kaçabilirsin. Şimdi o zaman
Nasıl? Sanayinin oradaki yol geçer.